Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Traffic Rider oynayacağız. Arkadaşlar, e, önceki videoda şarkılı oynadıydım bunu. Ama bu videoda şarkısız oynayacağım. E, şöyle başlayalım. Şu yine. Arkadaşlar böyle. Hatırlıyorsunuz önceki videoda böyle arabaya sollarken tam çarpacakken şöyle bir sağ yaptıydım. Hatırlıyorsunuzdur bence. Şöyle şöyle gaza basalım. Arkadaşlar niye kornaya bastım genelde çekilmiyorlar. Arkadaşlar ben birazdan şey yapacağım. Bunu çift yön ve yani tek yön ve e, trafik yok yapacağım. O zaman ne kadar hızlı gittiğimi görürsünüz. Allah. Ne kadar üç kere öldüğümde e, tek yön yapacağım. Abi çekilsene. İki oldu arkadaşlar. Buradan şöyle üç yüz, dört yüz, beş yüz olmadı. Hayır. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şöyle kenara çekeyim. Ee, hemen trafiği kapatıp tek yön yapacağım, geleceğim. Evet arkadaşlar şimdi yaptım. Böyle şey gördüğünüz gibi şu değiştirme şeylerini de değiştirdim. Şimdi buradan basalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz, bu üç yüze çıkar birazdan. Vay. Arkadaşlar böyle artistlik taşlar <laughs> böyle kimse yokken bile şey yapmamak lazım çünkü böyle bile şey olabilir. Arkadaşlar bakın şöyle isterseniz motorları bir size göstereyim bakın. Böyle şuradan en başa bir girelim. Benimki gördüğünüz gibi hileli. Bakın bu var. Başlangıçta zaten he- hemen bu geliyor. Bu var, bu, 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 bu. Şunu şöyle arkadaşlar ben size gösterirken ben şunları şöyle alayım. Arkadaşlar e, şöyle sırayla alıp alıp gösteriyorum.
Bakın arkadaşlar. E, ya oynamamı istediğiniz motorlar varsa siz yorumlara yazın. Ben onlarla da çekerim video. Yani siz istediğinizi yazın, ben onlarla da yaparım. Ha, arkadaşlar zaten bizim kullandığımız en sondakiymiş. Şimdi arkadaşlar bakın ben şu motoru kullanacağım, şimdi göstereceğim. Neredeydi o? Aşağıdaydı. Aşağıda. Bakın arkadaşlar bunu başka bir videoda kullanacağım. Şu da var. Bu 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 yok, değil değil değil. Arkadaşlar bakın ben bunu kullanacağım. Bakın yükseltmeler hepsi açık. Buradan sarı. Ellerden bakın arkadaşlar, elleri seçebiliyorsunuz. Sonra buradan mesela istediğiniz simgeyi koyun. Nerede bu? Bakalım bir. Bu olmasın arkadaşlar. Şöyle. Bu olsun. Bu olsun. Bu nerede? Arkadaşlar bu nerede ya? Arkadaşlar ha tamam şuradaymış. Şurası şu olsun. Son bir yeri daha var ama neresi onu da göremedim. He. Tamam arkadaşlar arası da bu olsun, tamamdır. Hadi arkadaşlar bunu kullanalım. Şöyle. Arkadaşlar bunu şöyle şu kadar yüzde yirmi yapalım. Bakın arkadaşlar bu önceki kadar hızlı değil. Bu daha yavaş. Ya ben öyle hızlı alıştığım için bunları pek kullanmıyorum. Ama siz kullanmamı isterseniz ben tabii kullanırım. Evet arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Başka başka video başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.